Herkese merhaba arkadaşlar. Yorucu bir Y K S maratonunun sonuna geldik mi? Tabii ki hayır. Aslında çok önemli bir aşama olan sınav aşamasını geride bıraktık. Umarım herkes istediği netleri elde etmiştir. Ancak sınav kadar önemli olmasa da sınava yakın derecede önemli olan bir durum daha var. Nedir bu durum? Tercih. Tercihler çok önemli. Çünkü önceki yıllardan da biliyoruz ki arkadaşlar, istediği bölüme ve hatta istediği şehirdeki, istediği üniversitenin istediği bölümüne gidebilecek kadar net sahibiyken bunu yapamayan, başaramayan, olumsuz durumlarda karşılaşan arkadaşlar var. Peki bunu nasıl çözebiliriz? Aslında çok kolay. Eksik bilgileri ortadan kaldırdığımızda veya yanlış bilgileri ortadan kaldırdığımızda inşallah herkes istediği puanı ve sıralamayı elde etmişken umarım bir kazayla karşılaşmadan istediği bölüme gider. Peki arkadaşlar, tercih yaklaşıyor dediğimiz anda birazcık daha strese girebilirsiniz. Strese gerek yok. Herkes sıralamasını bildikten sonra ve bu bilgiler ışığında rahat bir şekilde strese girmeden tercihinizi yapmanızı umuyoruz. Peki bu tercih sırasında sizin puanınız mı daha önemli yoksa başarı sıralamanız mı? Birazdan bunu görsel bir örnekle sizlere anlatacağım. Daha iyi anlayacağınızı umuyorum. Ama önce şunu belirtelim arkadaşlar. Puan sizin için bir yol gösterici. Tercih yaparken size kılavuzluk edecek bir bilgi. Ama sizi sonuca götürecek olan sizin başarı sıralamanızdır. Unutmayın, puan tabii ki önemli. Nereye gidebileceğimizi, hangi üniversiteye, hangi bölüme gidebileceğimizi gösteren bir kriter. Ama tekrar ediyorum, sizi sonuca götürecek olan sizin başarı sıralamanızdır. Hadi gelin şimdi hep beraber şu görsel örneğimize bir göz atalım ve durumu birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şimdi bahsettiğimiz örneğe bakalım. Ne demek istediğimizi daha iyi anlayacaksınız. Şimdi gördüğümüz gibi arkadaşlar, sınava giren bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişi var ve üç tane de kazanılacak üniversite var. Tabii ki en sonunda bunu milyonlarca öğrenci ve yüzlerce üniversite olarak değerlendirdiğimizde daha iyi anlayacağız. Şimdi küçük sayısal örneklerle yolumuza başlayalım. Şimdi birinci kişi beş yüz puan almış, ikinci ve üçüncü kişi dört yüz seksen puan almış, dördüncü ve beşinci kişi dört yüz yetmiş puan almış, altıncı kişi dört yüz on puan, yedinci kişi üç yüz altmış puan almış.
Bir önceki sene birinci üniversitemiz dört yüz seksen taban puanla kapatmış, ikinci üniversitemiz dört yüz yetmiş taban puanla kapatmış ve üçüncü üniversitemiz dört yüz taban puanla kapatmış. Bu üniversitelerimizden birinci üniversitenin iki kontenjanı, ikinci üniversitemizin bir kontenjanı ve üçüncü üniversitemizin üç kontenjanı var. Bakalım neler olacak, birlikte görelim. Şimdi arkadaşlar, birinci kişi zaten sınavda birinci olduğunu biliyor. Sıralaması belli. Peki istediği hangi üniversiteye gidebilir? Hepsine gidebilir. Hangisini seçerse seçsin gidecek. Çünkü ön, önüne geçebilecek hiç kimse yok. Puanı mı önemli, sıralaması mı? Tabii ki sıralama. Birinci sırada olduğu için istediği tercihi yapıyor. Ve bu arkadaşımız ikinci üniversiteye gitmek istiyor ve tercihlerinde birinci sıraya ikinci üniversiteyi yazdığı için direkt bu arkadaşımız ikinci üniversiteye gitmeye hak kazanıyor. Ve kontenjan bir olduğu için bu üniversite artık kapandı. Yani daha doğrusu başka bir öğrenci almayacak. Peki bu ikinci üniversitemizin gelecek yıl taban puanı kaç oldu arkadaşlar? dört yüz yetmişti, beş yüz oldu. Gelelim ikinci ve üçüncü kişilere. İkisinin de dört yüz seksen puanı var. Şimdi bu arkadaşlar diyor ki bizim önümüzde sadece bir ve iki kişi var. Biz öyle tercih yapalım ki istediğimiz üniversiteye gidelim. Ve bu iki arkadaş ikişer tercih yapıyor ve tercihleri şu şekilde. İkinci kişi birinci üniversiteyi, ikinci üniversiteyi yazıyor. Üçüncü kişi ise yine birinci üniversiteyi ve üçüncü üniversiteyi yazıyor. Şimdi bunlar nereye gider arkadaşlar? Birinci üniversiteyi tercih edebilecek önlerinde başka kişi var mı? Yok. O zaman bu iki arkadaş da nereye gitti? Birinci üniversiteye gitti. Ve kontenjan iki olduğu için artık bu üniversitede öğrenci alımını kapattı. Aynı geçen seneki gibi taban puanı dört yüz seksende kaldı. Geriye bakın sadece arkadaşlar, üçüncü üniversitemiz kaldı. Peki biz bunu tercih yaparken biliyor muyuz? Hayır, bilmiyoruz. Hangi üniversiteyi kim tercih etti? Acaba kaç puanlar tercih etti? Kaçıncı sıradakiler tercih etti? Bunları bilmiyoruz ama bakın sıralama bize büyük bir yardımcı. Şimdi gelelim dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci kişinin tercihlerine. Şimdi dördüncü kişi diyor ki bu üniversite, ikinci üniversite geçen yıl dört yüz yetmiş, birinci üniversite dört yüz seksenle kapatmış. Ben bunlara gidebilir miyim? Evet. Belki istediğime gidebilirim. Belki birisi olmazsa geçen seneki dört yüz yetmişte kapanmış olana gidebilirim diyor. Ve tercihlerini yapıyorlar.
Dördüncü kişi diyor ki ben birinci, ikinci ve üçüncü üniversitenin hepsini yazıyorum. Hepsini yazdığı için artık bir doldu gidemez, iki doldu gidemez. Bu arkadaşın gideceği yer üçüncü üniversite. Artık üçüncü üniversitemizden üç kontenjanın biri gitti, kaldı iki kişi. Dördüncü arkadaşımız ise bu şekilde üçüncü üniversiteye gittikten sonra beşinci arkadaşımız diyor ki ben dört yüz yetmiş puan almışım. Birinci olmazsa ikinciye kesin giderim. Ben başka tercih yapmayacağım, gerek yok. Ve birinci ve ikinci üniversiteyi yazıyor. Gidebiliyor mu? Hayır. Niye? Çünkü bu iki üniversitenin kontenjanı daha üst sıradakiler tarafından dolduruldu. Bu arkadaşımız şimdilik boşta. Bakalım neler olacak. Altıncı kişi ise üç üniversitenin hepsini yazıyor. Boş kontenjan olan tek üniversite üçüncü üniversitemiz, buraya da gitti. Yedinci sıradaki arkadaşımız da aynı şekilde davranıyor ve bütün üniversiteleri yazıyor. O zaman son kontenjanı da bu arkadaş kapattı. Buranın gelecek yıl için taban puanı kaç oldu arkadaşlar? En düşük puandaki kişinin puanı olan üç yüz altmış oldu. Bu da yerleşti. Peki dört yüz yetmiş puan alan arkadaşımız ne oldu? Maalesef boşta kaldı. Peki neye güvendi? Puanına güvendi. Bakın arkadaşlar, puanın aldatıcılığını buradan görebilirsiniz. Evet, puan bir yol göstericidir, bir kılavuzdur ama asla ve asla geçen seneki puanına bakarak, daha önceki senelerdeki puanlara bakarak ben bu puanla kazanırım diye güvenmemeniz lazım. Sizin için daha önemli olan sizin sıralamanız. Bunu baz alarak tercihlerini yaparsanız daha sağlıklı bir tercih yapmış olursunuz. Herkesin istediği üniversiteye, istediği bölüme gitmesi dileğiyle hoşça kalın.